Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hamza Keskin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki bin yirmi bir fındık dikim sezonunu açtık. Bununla ilgili birkaç kelime de bulunmak istiyorum size. Şöyle yakınlaşır mısın biraz? Evet arkadaşlar, bu fındığımızın markası, cinsi Yomra fındığı. Genellikle Karadeniz bölgesinde bayağı tutuldu bunlar. Bu şekilde poşetlediğimiz için tüplü dediğimiz olay. Bunu toprağa dikiyoruz. Sonra bunu bir iki yıl büyütüyoruz. Yaklaşık bu üç yaşında falandır herhalde. Kaç yaşında Sıtkı abi? üç yaşında mı?
İki yaşında.
iki yaşında. O civarda. Bu ne zaman fındık vermeye başlar?
Üç yaşında fındık vermeye başlar.
üç yaşında. Bunların randımanı ortalama kaç veriyorsunuz abi?
elli.
yüzde elli.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar bunu şimdi şu şekilde karıkları gösterir misin? Traktörle bu şekilde karıkları açıyoruz.
Bir de kirecimizi atıyoruz.
İçinde kireç var. Toprağa yararlı. İsteyen içine D A P gübresi atabilir. Hayvan gübresi atabilir. Kurumuş hayvan gübresi atabilir. Bunu kesiyoruz. İşte bu şekilde dikiyoruz. Dibini dolduruyoruz. Şu şekilde. Evet, olayı bitiriyoruz. Sonra şu fındık araları şurası. Burası altı metre arkadaşlar. Şu ara altı metre. Bunların arası da iki iki buçuk metre. İsteyen dört metre yapabiliyor. Bazıları iki metre yapabiliyor. Bu şekilde yaklaşık bu tarlayı kapatma süresi bunların yedi yıl, altı yıl, beş yıl. Tamamıyla bakıma bağlı bir şey. Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Allah'ın harmanına atıyoruz, gerisini Allah'a bırakıyoruz.